Perspektif yasaların ve ufukta kaybolma noktaların uygulamanın bize dünyamızın aslında düz olduğunu gösterdiği gibi aynı ilke gün batımımız için de geçerlidir. Dünyanın bilim yalancıları bize güneşin dünyanın çapının yüz dokuz katı olduğunu söylüyor ve yüz elli milyon kilometre uzakta olduğunu. Gece ve gündüzün dünyanın dönmesinden kaynaklandığını iddia ederler. Ve gün batımını gördükçe dönüşe ve dönüşün karanlık aşamasına girişimize tanık oluyoruz. Buna gece denir ve ayımızı görünür kılar. Dünyamızın iddia edilen eğriliği ve yerçekimi teorisi gibi bu da tamamen saçmalıktır. Ancak güneşe dönmeden önce dönen küresel dünyamızın güneş merkezli modelini çürüten iki örneğe bakalım. İlk örnek altmış mil uzaklıktaki Harriman Eyalet Parkı Bear Dağı'ndan görülebilen New York şehir silüetidir. Dünya altı bin üç yüz yetmiş kilometre yarıçaplı dönen bir küre olsaydı üç yüz doksan metre yüksekliğindeki Bear Mountain zirvesinden bu görüntü imkansız olurdu. Ufka olan uzaklığın metre cinsinden yüksekliğin karekökünün üç nokta beş yedi katı olduğunu belirten Pisagor teoremini kullanırsak, bu ufuk çizgisinin büyük bir kısmı dünyanın elli üç metrelik bir eğriliği tarafından örtülmelidir. Ufkun çok altında olmalıdır. Aynı durum gemilerin aslında dünyanın eğriliğinin arkasında kaybolması gereken okyanusları geçtiğinde de benzerdir. Ancak güçlü bir kamera merceği bunun yanlış olduğunu kanıtladı. Gemiler dünyanın eğriliğinin ötesinde değil, bizim perspektif sınırlarımızın ötesinde kaybolur. Düz bir düzlemde perspektif yasaları uzaktaki bir cismin deniz açısı ve yüksekliğinin ufuk adı verilen ufukta birleşene kadar azaldığını ve böylece cismin kaybolmuş gibi görüldüğünü belirtir. Bilim adamları Güneş'in aslında dünyanın eğriliğinin arkasından battığını ve ortadan kaybolduğunu iddia ediyor. Ancak bu, Güneş'in diğer nesnelerle ve hava durumuna karşı gözlerimizin sınırlamaları ile belirlenen görüş alanımızın kaybolma noktasının ötesindeki hareketinden başka bir şey değildir. Aynı yasalar Güneş'in seyrini, doğuşunu ve batışını nasıl algıladığımızı belirler. Güneş asla doğmaz veya batmaz. Bu, perspektif yasalarının neden olduğu optik bir yanılsamadır. Güneşin doğup battığını gördüğümüzü sanırız. Çünkü görüş alanımızın kaybolma noktası ile birleşir ve uzaklaşır. Örneğin daha geride bu sokak lambaları dizisi gerçekte tüm sokak lambaları aynı yükseklikte olmasına ve kaybolma noktasının çok ötesindeki kaldırımı aydınlatmasına rağmen tamamen kaybolmadan önce perspektif olarak küçülüyor gibi görünüyor. Bu pet şişesi serisinde de durum aynıdır. Hepsi aynı boyuttadır ve boyutları değişmez. Onların öyleymiş gibi görünmesini sağlayan sadece bizim bakış açımız.
Güneşin doğuşunu ve batışını ve düz dünyamızdaki yolculuklarını izlediğimizde tam olarak bunu deneyimliyoruz.